Sürpriz senin geleceğini engelleyecek bir şey değil.
Caner ve Erçanur ikilisindeki kriz devam etmektedir. Caner en son Almanya'ya çalışmaya gidiyorum dedi ve stüdyodan herkesi ağlatarak vedalaşmıştı. İşte o günden bu yana Caner ne stüdyoya geliyor ne de telefonla bağlanıyordu. Aslında Erçanur'da da durum aynıydı. Erçanur ve Caner konusu bitti mi? Yoksa Sana Değer bu konuyu işlemeye devam edecekti. Sana Değer'de Caner, Erçanur birbirini çok seven ikiliydi. Adeta çifte kumrular dediğimiz aşıklar evlenmek istiyorlardı. Ama annesi Bengü Hanım onlara pek müsaade etmiyor. Sürekli onlara karşı çıkıyordu. Ve işte belki de Bengü bu durumda kazançlı çıkmıştı. Çünkü Bengü Hanım oğlunu Almanya'ya gönderdi ve konular bitmişti. Erçanur'u istememesinin sebebi ise Erçanur'un hem neredeyse kendi yaşında olması ve ikinci evliliği yapacak olmasıydı. Caner ise daha 25 yaşındaydı ve gençliğinin baharındaydı. O da Erçanur'u gelin olarak istememekte doğal bir şeydi. Erçanur ve Caner çıkmazı işte bu şekilde ilerlerken Caner'in eski nişanlısı her gün stüdyoyu telefonla bağlanarak Caner'i kafasını karıştırıyor, Erçanur ise sinirlendiriyordu. Erçanur bundan oldukça muzdaripti.